Aziz ve kıymetli din kardeşlerimiz, hutbemizin mevzuu Allah'a vasıl olmakla alakalıdır. Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri adedincedir. Herkes neyle meşgul ise o meşguliyetiyle Mevlasına ulaşabilir meşru dairede. Çöpçü çöpçülüğüyle, memur memurluğuyla, amir amirliğiyle, anne baba anne babalığıyla, evlat evlatlığıyla herkes bulunduğu konumda Mevla'ya ulaşabilir. Ancak bir İslam alimi diyor ki, Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri adedincedir. Ama ben merak ettim, Allah'a en hızlı giden yol hangisidir? Allah'a en kestirmeden giden yol hangisidir diye araştırdığımda bunu şöyle buldum diyor. Allah'a en hızlı giden yol fakirdir. Fakirlik, Allah'a karşı fakir olmak. Hutbemin başında okudum ya, Allah'ımız buyuruyor ki ey insanlar, siz Allah'a muhtaçsınız, Allah'ın karşısında fakirsiniz diyor. Evet kardeşlerim, zengin olan Allah'tır. Sahip olduğun her şey Allah'tır. Sahip olduğun her şeyin sahibi Allah'tır. Makamına güvenmeyeceksin, rütbene güvenmeyeceksin, etiketine güvenmeyeceksin, ırkına, kuvvetine, güzelliğine, masana, kasana, kesene güvenmeyeceksin. Allah'ın huzurunda, Allah'ın katında fakirliğini bildiğin an bu seni Allah'a en hızlı ulaştıran yoldur diyor büyüklerimiz. Bakınız kardeşlerim, bunu anlamış, bunu kavramış olan bu ümmetin bir numaralı adamı Hazreti Ebu Bekir'in duası bakın şöyledir. Diyor ki: keyfe hali ya ilahi leyseli hayrul amel. Ey benim Rabbim, benim halim ne olacak? Benim hayırlı bir amelim yok ki. Su'u a'mali kesirun zadu ta'ati kalil. Benim kötü amellerim o kadar çoktur ki iyi amellerim azdan daha azdır. Minni isyanun ve nisyanun ve sehvun ba'de sehvin. Benden günah, nisyan, unutma. Minke ihsanun ve fadlun ba'de i'ta'il cezil. Senden ise ikram, ihsan, i'tadır ya Rabbi diyor. Siz diyebilirsiniz ki Hazreti Ebu Bekir haşa radıyallahu anh abartmış olabilir. Ama bakın Hazreti Ebu Bekir Resulullah'a gidiyor. Diyor ki ya Resulallah, bana öyle bir dua öğret ki ben Allah'a en yakın Yer olan secdede o duayı yapayım. Allah'ın Resulü, bu ümmetin bir numaralı imanı bütün insanlığın imanından peygamberler hariç daha ağır gelen Hazreti Ebu Bekir'e şu duayı öğretiyor. Secdeye vardığında şöyle dua et. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesiran faghfirli fe innehu la yaghfiru illa ente. Ya Rabbi, ben kendime yazık ettim. Ben nefsime zulmettim. Sen beni bağışlamazsan senden başka kimse beni bağışlayamaz. Bu duayı secdede Allah Resulü Hazreti Ebu Bekir'e yapmasını emir buyuruyor. Yine bakın onun terbiyesinde, tabiinin, sahabenin terbiyesinde yetişmiş olan İbrahim bin Ethem var. Diyor ki fakırın, yani muhtaçlığın, Allah'a karşı fakirliğin zirvesi. İlahi, ey benim ilahım, abdukel asi etaka, ben senin günahkar kulunum, sana geldim. Mukirran bizunubi ve kad daaka, günahımı ikrar ederek sana geldim. Fe in tagfir, bağışlarsan, fe ente ehlul lizaka, sen buna layıksın. Ve in tatrut femen yerham sivaka, sen git dersen, gelme dersen, kabul etmiyorum dersen, senin dışında kime gideyim ya Rabbi diyor. Bunlar evliya olanlar, bunlar bizim yedi dakikada kazandığımız günahı yetmiş yılda kazanmayanların Allah'a karşı acizliklerini dualarına dökmeleridir. Onun için bizlerin annesi Resulullah'ın gözünün bebeği olan Hazreti Ayşe'ye bir soru soruyorlar. Soru ne biliyor musunuz? Ya Ayşe, kendimizin iyilerden olduğunu nasıl biliriz? Cevap: kendinizi kötülerden sanarsanız. Kendimizin kötülerden olduğunu nasıl anlarız? Kendinizi iyilerden görürseniz diyor. Ölçüyü veriyor. Onun için bakın Musa aleyhisselam kardeşlerim diyor ki ya Rabbi diyor, senin salih bir kulun, senin takvalı bir kulun, senin ihlaslı bir kulun sana ellerini açıp ya Rabbi dediğinde sen ne dersin? Allah buyuruyor ki ben o kulum için lebbeyke ya abdi, buyur ey kulum derim. Hazreti Musa diyor ya Rabbi senin asi, günahkar, mücrim bir kulun sana ellerini açıp ya Rabbi dediğinde sen ne dersin? Allah'ımız buyuruyor ki ben ona lebbeyk, lebbeyk, lebbeyke ya abdi, buyur, buyur, buyur ey kulum derim. Ya Rabbi taaccüp ettim. Senin salih kulun ya Rabbi deyince bir defa lebbeyk dedin. Senin günahkar kulun ya Rabbi deyince üç defa lebbeyk dedin. Hazreti Allah'ımız buyurdu ki ya Musa, çünkü benim o salih kulum bana ya Rabbi deyince aklının bir kenarında salih amelleri de var. Ama günahkar kulum bana ya Rabbi deyince benden başka kimsesi yok onun.
Sırf bana iltica ediyor. Sırf ben varım onun dünyasında. İşte sen çekilirsen aradan kalır seni yaradan diyor. Şununla hutbemi bitireceğim kardeşlerim. Yine Musa aleyhisselam Rabbimize bir gün soruyor. Ya Rabbi diyor. Hazreti Musa'nın lakabı Kelimullah'tır. Allah'la çok konuşan peygamber Hazreti Musa'dır. Soruyor ya Rabbi diyor. Senin bu dünyadaki en sevdiğin kulunla en sevmediğin kulunu bana gösterir misin ya Rabbi diyor. Allah diyor ki git Kızıldeniz'in kenarında bir kulum var, ben onu hiç sevmiyorum diyor. Hazreti Musa geliyor, bakıyor Kızıldeniz'in kenarında bir kul var ama böyle yüzünde nur yok, böyle o günahın kararlılığı o kadar onun bedenini kaplamış ki tekrar Rabbimize müracaat ediyor. Ya Rabbi diyor, şimdi de bana en sevdiğin kulunu gösterir misin? Hazreti Allah'ımız diyor ki git Kızıl Deniz'inin kenarında çocuğunun elini tutmuş biri var. Ben onu bu dünyada en çok sevdiğim şu anda kulum odur diyor. Hazreti Musa geliyor, bakıyor ki dünkü adam Allah'ın en sevmediği adammış. Allah'ın en sevdiği adam. Taaccüp ediyor, diyor ya Rabbi seni en sevdiğin adamla en sevmediğin adam da aynı kişiler. Ya Musa diyor, evet dün ben o kulumu hiç sevmiyordum günahlarından dolayı. Bugün çocuğuyla oraya geldi. Çocuğu sordu, baba dedi. Elini o sahilin kumuna daldırarak dedi ki baba bu kumdan daha fazla olan ne var? Babası dedi ki elini denizin suyuna daldırdı. Su kumdan fazladır evladım dedi. Evladı elini suya daldırdı. Baba bu sudan daha fazla olan nedir? Senin babanın günahlarıdır oğlum dedi. Dedi ki ey baba senin günahlarından daha fazla olan nedir? Senin Rabbinin rahmetidir oğlum dedi diyor. Ben onun için şu anda bu kulumu en sevdiğim kul yaptım diyor. Kardeşlerim, kendini müstahni görenler, kendini Allah'a muhtaç görmeyenler, ırkına, mezhebine, meşrebine, parasına, makamına güvenenlere Kur'an'la bir bakın. Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ın karşısında ilahlık tasladı. Allah bir sivrisinekle onu helak etti. Firavun Musa Aleyhisselam'ın karşısında ilahlık tasladı. Onun hikayesi su ile neticelendi. Ebrehe Kabe'yi yıkmak için geldi. Onun hikayesi nohut kadar taşlarla helak edilme oldu. O zaman kardeşlerim, Allah zalimi helak edecektir. Sen Allah'a muhtaçlığın içerisinde ol ki Allah'a vasıl olabilesin. Rabbim cümlemizi vasılı ilallah eylesin inşallah.